Çanakkale Savaşı, tarihin akışını değiştiren büyük bir kahramanlık destanıdır. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte başlayan bu destansı mücadele, Türk milletinin bağımsızlık ve özgürlük tutkusunun bir simgesidir. Osmanlı İmparatorluğu'nun zorlu bir dönemde karşı karşıya kaldığı bu savaş, bir ulusun onurunu ve direnişini temsil eder. Düşman donanmalarının boğazları geçmek istemesine engel olmak için Türk ordusu, destansı bir direniş gösterdi. İnançları ve vatan sevgileriyle dolu olan Türk askerleri, düşmanı karada ve denizde durdurmak için cesurca savaştılar. Çanakkale'nin kayalık sahillerinde, siperlerin arasında geçen bu kahramanlık dolu günler, milletimizin tarihinde altın harflerle yazılmıştır. Binlerce genç Türk, vatanları için canlarını feda etti. Onlar, yiğitlikleri ve fedakarlıklarıyla Türk milletinin kalbinde ebedi bir yer edindiler. Gelibolu Yarımadası'nda, Anadolu'nun bağımsızlık ateşi hiç sönmeden yanmaya devam etti. Çanakkale, bir milletin özgürlük ve bağımsızlık için göğüs gerdiği, destansı bir mücadelenin adıdır. Bugün, Çanakkale Savaşı'nın anısını yaşatmak, genç nesillere bu kahramanlık destanını aktarmak hepimizin görevidir. Çünkü Çanakkale ruhu, bağımsızlık aşkıyla dolu olan her Türk gencinin kalbinde yankılanmalıdır. Unutmayalım ki, Çanakkale ruhu bize, birlik ve beraberlik içinde her zorluğun üstesinden gelebileceğimizi hatırlatır. Çanakkale Savaşı ve Destanı, sadece bir zaferin ötesinde, bir milletin dirilişinin ve geleceğe olan inancının simgesidir. Onun için bu destanı hiçbir zaman unutmayalım ve gelecek kuşaklara gururla aktaralım. Çünkü biz Çanakkale ruhunu taşıyan bir milletiz. Çanakkale geçilmez.